Varken amaç ne? İşte sizin sorduğunuz soru. Türkiye'nin, siz yıllardır bunu söylüyorsunuz. Türkiye'nin bu bölgedeki saygınlığının önüne geçmek. Şimdi eğer bu kriz olmasaydı, yani Orta Doğu'da bu bahar tırnak içinde bahar olmasaydı, siz de biliyorsunuz ki geçen Mayıs ayında burada beş ülkenin lideri toplanacaktı. Ortak pazarı benzeri bir toplantıya katılacaklardı. Irak, Suriye, Lübnan, Ürdün ve Türkiye liderleri. Yani ortak pazarının ilk temelini atacaklardı. Geçen Mayıs ayında. E bu kargaşa olunca o da olmadı.
Şamgen.
Şamgen dediğimiz hikaye.
Evet.
Bakın şimdi düşünebiliyor musunuz? Yani Türkiye'nin Suriye'yle, Ürdün'le, demin saydığım ülkeler, Libya'yla, Katar'la vize yok. Yani yalnız iki bin onda Suriye'den buraya bir milyon insan gelmiş.
Başbakan onu Lübnan'da açıklamıştı.
Evet.
Beraber miydik biz Lübnan?
Ben gitmemiştim.
Lübnan'da yoktunuz. Evet, Lübnan'da açıklamıştı.
Şimdi düşünebilirsiniz.
Arap Bankalar Birliği toplantısında.
Toplantısında evet siz vardınız, ben gidememiştim.
Evet.
Şimdi bir buçuk milyon Türk Suriye'ye gitmiş iki bin onda. Bu olağanüstü bir şey. Yani Antep eğer Suriye'ye ve Arap Suriye üzerinden Arap ülkelerine bir milyar dolar mal ihraç edebiliyorsa Antep, e burada bir sizin dediğiniz yola geliyoruz işte. Yani Türkiye yalnız psikolojik değil, yalnız siyasal değil, yalnız ideolojik değil ama aynı zamanda da ekonomik bir güç olarak bölgede kendini zorla herkese kabul ettirecektir. Zorla şudur. Çünkü Türkiye'nin ürünleri her sektörde, turizmden tutturun da bilmem domatese, patlıcana, portakala kadar her sektördeki ürünleri Batı'nın en gelişmiş teknolojilerin ürettiği ürünlerden daha avantajlıdır. Çünkü coğrafi olarak daha yakınsın. Yani siz Antalya halından portakalı yükleyip Halep haline dört saat sonra götürürsünüz. Almanya'ya kırk sekiz saat sonra götürürsünüz. Ve mesafe farkını ve oradaki fiyat farklarını söylemiyorum bu anda. İkincisi ve daha önemlisi, bu gidiş gelişlerin getirdiği ortaklıklar inanılmaz bir şey. Yani şirketler kuruluyor, insanlar artık evleniyor, akraba oluyor, buna benzer bir şey. Sırf Suriye için söylemiyorum. Irak için de bu geçerli, Lübnan, Ürdün hepsi için geçerli. Şimdi bütün bunlar yan yana geldiğinde, sınırlar kalktığında normal olarak ve süreç kendiliğinden hiçbir zorlamaya gerek olmadan bu ülkelerin tümü demokratikleşecekti. Çok affedersiniz, eşek gibi demokratikleşecekti.
Evet.
Şundan dolayı. Çünkü düşünün, yani şimdi Suriye Türkiye ile dost, Ürdün, Irak filan. Şimdi bir örnek vereceğim. Diyelim ki Suriye ile Türkiye ortak bakanlar kurulu toplandı biliyorsunuz. Biliyorum. Orada da vardınız siz. <clears throat> Şimdi Suriye sınırında, Türkiye Suriye sınırında bir tane hastane inşa edilecek. Ortak bir hastane. Madem ki bakanlıklar birleşti. Bu hastanenin kuruluşu ve işletilmesi sizce Suriye kriterlerinde mi, Türkiye kriterlerinde mi işlerdi?
Türkiye'de tartışmasız.
Bitti. Bitti. Yani demek ki Suriye'deki sistemin tümü sağlıktan çevreye, işte belki güvenliğe, belki polise, belki bilmem neye dönüştürülerek, süreç içinde dönüştürülerek Türkiye'nin çizgisine gelmiş olacaktı. Belki bu yavaş olacaktı. İşte Batı'nın önüne geçmek istediği hikaye kesinlikle bu. Türkiye'nin önüne geçelim. Çünkü Türkiye giderek prestij kazanıyor, Türkiye güç kazanıyor ve bu gücün getirdiği, bir daha söylüyorum, ekem, ekonomik çıkar sağlıyor. Siz demin İran'ı söylediniz. E, İran son beş yıldır Türkiye ile inanılmaz bir dostluk geliştirdi. Ve Ahmet Ahmedinejad hiçbir yere gitmez. Türkiye'ye beş sefer geldi son üç dört sene içinde.
Evet. Şimdi bu arada tabii e, cep telefonlarında da bu akşam bazı modellerde bir çökme var. Habertürk nokta com'da bunu taşımış. Neden diye merak ediyorsanız çok kısa olarak onu ekrana verebilirsek arkadaşlar. Herkes görebilir buradan. E, BlackBerry kullanıcılarına şok diyor. Sistem çöktü. BlackBerry kullanıcıları gerçekten özellikle bazı internet servislerine ulaşamıyorsunuz. Merak etmeyin. Sizin telefonunuzda değil sorun. Habertürk nokta com'un haberinde de var. Şok, çöküş diye oradan da detayları öğrenebilirsiniz. Alev Hanım, şimdi gelelim sizin daha önce yazmış olduğunuz yine kitaplardan Nikolay Vasilyevich Gogol'un izine.
İzinde, evet.
Evet. Şimdi o izleri ararken, Türkiye-Rusya yakınlaşmasını analiz ederken, yine Ruslardaki kültürü analiz ederken, Türkiye ile birlikte bir senteze doğru götürürken o iki kitapta bir Türk-Rus ilişkisini nasıl nitelendirirsiniz? Yani Türk-Rus ilişkisi çatışma mıdır? bin sekiz yüz ellilerde bize belki de pompalattıkları gibi bir sentez midir?
Değildir. Değildir, değildir, değildir.
Nereye gider buradan?
Değildir. Şimdi efendim önce ne olur bu e, e, battaniye kelimeleri kullanmamaya çalışalım. Yani şunu demek istiyorum.